Bak şimdi buna. Boş. Buna bak. Şimdi bunu bardağın içine koyacağım. Nasıl olacak o? Bak şimdi.
Nasıl oldu?
Sihirli bardak bu. Sana da öğreteyim ister misin? Al bak.
Evet. Eski oyuncaklarına bakmak ister misin? Bak. Burada eski kıyafetlerin de var. Şunlara bak.
Benim mi?
Evet. Bak bu da senin en sevdiğin bebeğindi.
Her akşam ona sarılıp uyurdun.
Adı ne?
Suzan.
Bu da Suzan'ın mı?
Hayır, bu senindi. Bak, ilk tulumun bu senin.
Küçücükmüş.
Evet ama sen de küçücüktün.
Senin karnında mıydım?
Hı hı. Bak sana o hallerini göstereyim. Annenin karnındaydın, görmek ister misin? Bak burada, sonra burada. Bak. Bu, bu.
Bak burada dondurma yiyorum. Hamileliğimde sürekli dondurma yedim. Bak 7 aylığım gördün mü? Bak burada uyuyakalmış.
Beni de mi yemişsin?
Hayır. Hayır ama sana onu bir ara anlatacağım.
Bak sonra.
Bu kim?
Sen.
Bak burada seni ilk kez kucağımıza almıştık.
Hı hı.
Bak bu. Evimize ilk geldiğimiz gün.
Evet bak suratını yumuş yumuş. Görüyor musun?
Bak sana bakıyoruz burada. İsmini koymuştuk o an, biliyor musun?
Bak. Aynı kolye görüyor musun? Evet. Çorbalarımız. Ne içelim? Ne içelim? Ayranımız var. İstersen portakal suyu sıkabilirim. Su. Tamam. Ne eksik? Ne getireyim? Ne eksik?
Bir tek sen eksiksin, hadi gel.
Geleyim. Şöyle. Bir şey içmeyeceğine emin misin? Salatada maydanoz yok. Havuç pişmiş değil. Sen çorbanı içtikten sonra köfte patates ve arkada pilav var, onu yiyebilirsin. Bir şey istemediğine emin misin?
Afiyet olsun mu?
Olsun. Ekmek.
Güzel olmuş.
Bir tane daha yumurta rica edeyim. Teşekkür ederim. Tamam. Sütü alayım. Teşekkürler. Yeterli. Birazcık un koyalım. Koyar mısınız? Evet, bir kaşık daha. Teşekkür ederim. Tamam. Şimdi bunu yavaşça çırpacağız, tamam mı? Şöyle. Şöyle. Yardım eder misin bana, birlikte yapalım? Tamam. Tut bakalım. Aynı yöne doğru yavaş yavaş, yavaş yavaş. Bir çentik de tuz atalım, burası önemli. Ha. Evet.
Aa, ne oluyor burada ya?
Yakalandık. Ben seni işin ustasına bırakayım o zaman.
Aa, bakalım.
Benim hatam, benim hatam, benim hatam.
Sudan geçirelim. Evet.
Ben de hazırlanayım.
Nereye?
Bir iki işim var. Sizi anne kız biraz baş başa bırakayım.
Bakalım. Neredeyse olmuş bu. Aa, çık bakalım. Çıp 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 çıp. Evet, çıp. Gel bakalım. Çıp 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 çıp. Evet.
Hı.
Yardım edeyim.
Ben sofraya yardım etmeden kalksam olur mu?
Adliyeye mi?
Akşama bir şey ister misin? Tamam.
Sen yalnız bırakma.
Bugün ne yapsak acaba? Kurabiye.
Olur.
Tamam ama önce doyalım.
Ceylin'in silahı.
Ne yapacağız bununla savcım?
Çekirdeği karşılaştır bakalım. Bununla eşleşecek mi?
Nereye varmaya çalıştığımızı öğrenebilir miyim savcım?
Üzücü bir yere. Kolay gelsin.
Şunu da son bir yapalım. Heh. Çok güzel oldu. Şöyle düzeltelim. Kurabiyemiz hazır artık. Hadi bakalım. Oo, sıcak. Dokunmuyoruz. Dokunmuyoruz. Kim geldi biliyor musun? Anneanne, teyze ve Elif. Tanışmak ister misin onlarla? Tamam. Sakin. Heyecan yapmadan, tamam mı? Gel. Gel.
Merhaba. Merhaba Mercan. Ben senin anneannenim. Ben de senin teyzenim. Bak bu da Elif. Senin kuzenin.
Bak sana ne aldım.
Alabilirsin.
Bak benimkiyle aynı. Sadece kıyafetleri ve saçları farklı. İsmini ne koyacaksın bebeğin? Doğa. Hadi gel salonda oynayalım.
Yapma lütfen. Yapma.